Bütün dünya milletleri faiz sistemi kurdular. 1945'ten sonra bir dünya nizamı kurdular. Bu dünya nizamında doları temel yaptılar. Amerikan dolarını temel para yaptılar. <clears throat> İngilizceyi dünya dili kabul ettiler. <clears throat> Almanya'yı ordusuz sadece köy bekçiliği şeklinde bir şeyler yapabilir diye kabul ettiler. İlahir 1945'te Yalta'da Stalin, ondan sonra Churchill, İngiltere'yi temsilen, ondan sonra Roosevelt Amerika'yı temsilen oturdular. Dünyayı pay ettiler. Karşılarında hiç kimse yok. Ve dolara esas aldılar. Faiz sistemini kurdular. Bugün bankasız çalışmak mümkün değil. Bugün değil, hiçbir zaman mümkün değil. Yani tüccarsan, alışveriş yapacaksan bankaya gireceksin. Hiç çaren yok yani. Havale edeceksin, havale alacaksın. Ne edeceksin? Her dakika ta Van'dan kalkıp İstanbul'a an paranı diyemezsin esnafa. Böyle bir nizam kurdular. Şimdi Allah'ın inayetine dayanarak birisi çıkmış, ben bu nizamı yıkacağım diyor. Bunun yanında laf etmek en azından dun himmetliktir, kafasızlıktır, geri, geri kafalılıktır bu. Bunun yanında laf edilmez. Bu kavgada laf edilmez. Bu kavgada kazanılır, şekli üzerinde konuşuruz. Eyvallah. Sonraki iş. Bugün bu mücadeleye girilmiş. Bugün bu mücadeleye girilmiş. Kavgadaki adama haklısın, haksızsın şey yapamazsın. Bir adam diyor ki ben faizi kaldıracağım. 5 kişi bu dünyaya fazla gelir, idare edemezler diyor. Dünyaya kafa tutuyor ve o bizim adamımız. Ötekiler de diyorlar hayır, biz seni hemen boğuveririz. Şimdi bu bizim adamın söylediği fıkhi midir, şer'i midir? Sen de acaba söylemem lazım geliyor ama Müslüman olduğu için söyleyemiyorum yani. Sen de acaba kafa, mantık, natıka var mı yok mu acaba sende de onu düşünmek lazım. Bu hengamede, bu şeyde şer'i haklılık, haksızlık aranılır mı? Kavgaya girilmiş, alt üst ediliyor. O alta düşüyor, üste çıkıyor. Efendim, müthiş bir boğuşma var. Birisi faiz sistemini kaldıracağım diyor. 45'te kurulan nizamı ortadan kaldıracağım diyor. Bu ufak bir hadise değil.
Sen şimdi senden destek alması lazım gelen insana karşı sen fıkhi misin, şer'i misin, faiz misin, değil misin? Yanlış, çok büyük yanlış. Çok büyük yanlış. Aynen o meclisteki hilafeti kaldıralım mı, kaldırmayalım mı şeyini, halifeliğin şer'i olup olmadığının münakaşasına benziyor. Zamanı değil yani zamanı. Haklı olsa bile zamanı değil o işin. O biraz ilmi siyaset, biraz dünya natıkası olması lazım geliyor. Şimdi sen bununla ne kadar haklı olursan ol, ne kadar, yerden göğe kadar, buna karşı yaptığın şey haksızlık olur. Yeri değil. Yeri değil. Dünyayla boğuşan adamına sen de arkadan bir fiske de olsa fiske vuruyorsun yani. Büyük yanlış. Evvela kavgayı kazanalım. Faizsiz sistemi olabiliri kazanalım. Ondan sonra kendi aramızda konuşuruz. Bu yaptığım faizdir, değildir. Bu doğrudur, yanlış. Ondan sonraki şeydir bu. Kavgada o yapılmaz. Bunlar onu bilmiyorlar. Kavga bunların cihat mantığı yok bunlarda. Bunlarda cihat mantığı yok. Şimdi senden olduğuna inandığım bir insan ve bugüne kadar Cumhuriyet tarihinden bu yanıya 1923'ten itibaren Nas kelimesi bir devlet başkanının ağzından çıkmış mı? Bu şer'idir. Bu nastır. Allah'ın hükmüdür. Nas'ın manası bu. Onun için bunu kaldıracağım. Bu ne demek ya? Bu ne demek? Bu Pol Pons'un midesinde kulak arayan koca Yusuf'un güreş şeyini, heybetini gösteriyor bu ya. O Pol Pons insan azmanı bir şeymiş. Bizim güreşçilerden birisi de ben bunu yenerim demiş. Cesur Osmanlı Allah'a dayanıyor. Hain de büyük bir pehlivan. Nasıl ki mindere çıkmışlar, hain kulağını tutmuş koparmış bizim pehlivanın. Tabii mağlup sayılıyor. Koca Yusuf gidiyor oraya. Diyorlar ki Pol Pons'la güreş yapar mısınız? Yaparım diyor. Bizim güreşçilerin bir özelliği varmış. Balçığa böyle ellerini daldırır daldırır çekerlermiş. O iyice tuğla haline geldiği halde eli girer çıkarmış oraya.
Öyle şey yani, testere gibi el. Bu güreşe çıktıkları zaman ya Allah diyor, kılıç gibi zaten. Basıyor midesine bunun, deliyor, içeriği karıştırıyor. Adam renk bez, ne ettin sen diyor, kulak arıyorum diyor. Bizim pehlivanın kulağını yemiş bu. Şimdi 1945'te kurulan Pol Pons nizamının midesinde kulak arayan biri çıktı ya. Bu senin yaptığın katildir, bu senin yaptığın şer'idir. Ulan katil de şer'i de ne varsa olsun be kardeşim. Hele dur bu Pol Pons'un midesini bir yarak da. Ondan sonra oturup düşünelim. Orada lazım olan ilk iş o. Bizim pehlivanın kulağını aramak. Birisi çıkmış, Allah'a dayanmış, böyle bir şey yapıyor. Çok yanlış, çok. Bize göre çok yanlış ama hiçbir zaman onları da kınamıyoruz, susun da demiyoruz. Ama bizi de böyle Allah düşmanı ilan etmesinler yani. Allah kimin kendisine düşman olduğunu bilir. Hoş bir şey değil o. Evet.